Ne oluyor ya? Ne oluyor? Az önce kamptaydım. Neredeyim ben? Ne oluyor? Kerem komiser, zengin. Neredesiniz? Neredesiniz?
Babacım hadi nerede kaldın? Yemek hazır, yemek yiyeceğiz, gelsene.
Arda oğlum ben en son kamptaydım. Zenginle, Kerem'le kamptaydım.
Ne kampı babacım, ne saçmalıyorsun ya, gelsene hadi, yemek hazır, soğuyor.
Oğlum ne diyorsun ya? Ne oluyor bana? Ne oluyor?
Babacım ne saçmalıyorsun ya, ben en iyisi gidip elimi yüzümü yıkayıp geleyim, sen de uyanamadın herhalde, bir kahve iç.
Allah Allah ya, ne oluyor bana ya? Neyse yemeği soğutmayayım. Uyanamadım herhalde, uyanamadım. E hani yemek falan yok. Miray aşkım yemek nerede? Yemek nerede?
Fakir hayatım ne saçmalıyorsun? Az önce yemek yedik ya daha.
Nasıl olur ya? Yeni mi yedik? Yeni mi yedik? E Arda niye bana o zaman yemek hazır dedi? Yemek hazır dedi bana.
Ya fakir ne saçmalıyorsun? Arda okulda, Arda kaç saattir okulda. Yemek de az önce yedik yani.
Arkadaşlar sizce fakir hayal mi görüyor yoksa gerçekten esrarengiz olaylar mı oluyor? Lütfen yorumlara yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz?
Ne dalgası fakir, beni çok korkutuyorsun. Ne diyorsun?
Benimle dalga geçtiğinizi biliyorum. Şimdi Arda'yı bulacağım, kanıtlayacağım. Arda neredesin? Gel buraya hemen. Gel buraya. Göstereceğim sana gününü. Benimle dalga geçmek neymiş göreceksin. Neredesin? Gel buraya. Gelsene. Neredesin? Demek hala tuvalettesin. Gel buraya eşek sıpası seni. Neredesin ya? Neredesin? Aa Arda yok. Arda neredesin oğlum? Nerede bu çocuk ya? Kafayı mı yedim yoksa ben? Kafayı mı yedim?
Ya fakir niye bağırıp duruyorsun? Arda okulda dedim ya sana, neyini anlamıyorsun?
Ya Miray nasıl olur ya? Yemin ederim Arda ile konuştum. Yemin ederim.
İyi de fakir bu mümkün değil. Arda evde değil ki, okulda.
Nasıl ya? Arkadaşlar ben Arda ile konuşmadım mı? Bana yemek hazır demedi mi? Yorumlarda yazın lütfen.
Fakir beni çok korkutuyorsun. Kaç gündür olmayan şeylerin olduğunu söylüyorsun.
Ama Miray yemin ederim Arda buradaydı. Yemin ederim.
En sonunda Kerem ve Zengin'le piknikteyim, kamp yapıyoruz diyordun.
Evet ama Miray öyleydi. Vallahi öyleydi. İnan bana.
Ne yapsak, seni bir hastaneye mi götürsek ya? Belki uykusuzluktan falandır.
Bilmiyorum Miray, ne yapacağız? Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
En iyisi Zengin'le Kerem komiseri arayıp yardım isteyelim. Belki bir akıl verirler.
Evet ya doğru söylüyorsun. Arayalım hadi, çağır bize. Fakir ne oldu? Acil dedin, alelacele geldik. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Evet fakir ya, ne oldu, niye çağırdın?
Kerem komiser, zengin, biz sizinle kampa gitmedik mi? Gitmedik mi?
Ne kampı oğlum, ne saçmalıyorsun sen?
Evet fakir, ben kaç gündür nöbet tutuyorum. Ne kampı?
Biz de Barbie ile alışveriş merkezindeyiz dünden beri, yani anlamadım ki ben. İnanmıyorsan git sor hatta Barbie'ye.
Fakir artık beni çok korkutuyor. Olmayan şeyleri gördüğünü söylüyor. Bugün Arda'yı gördüğünü söylüyor ama Arda okulda.
Evet ya, ne yapacağım ben? Bana bir akıl verin.
Sözde sizde de kampa gitmiş, şimdi de onu söylüyor.
Hayır yani kampa gitseydik biz hatırlardık.
Yok canım, gitmedik tabii ki. Allah Allah, fakir sana ne oluyor oğlum?
Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Fakir gel en iyisi seni bir hastaneye götürelim.
Evet ya, bir psikologla konuş bu derdini. Bunlar normal şeyler değil oğlum.
Belki de basit bir şeydir yani. Bir gidelim baktır kendine.
Evet fakir, lütfen çok korkuyorum artık senden.
Ama ya ben deli doktoruna gitmem. Deli miyim ben? Deli miyim?
Oğlum baksana delirmişsin yani, deli gibi bir şeysin zaten, gitmelisin.
Evet fakir yani baksana şu hallerine, hiç normal değil.
Ayrıca yardım almak delilik falan değil fakir, saçmalama.
Aynen öyle, belki de hiçbir şey yoktur.
Ya kesin vardır bu kafadan kontak da yani, gidelim mi yine de biz?
Of ya, peki tamam, hadi gidelim, hadi gidelim. Bu ne ya böyle, akıl hastanesi yazıyor burada, akıl hastanesi. Hayatta gitmem ben buraya, hayatta.
Fakir canımızı sıkma, hadi git artık, o kadar geldik.
Aynen öyle fakir, bunu senin iyiliğin için istiyoruz.
Evet fakir, gitmezsen çocukları da alır annemlere giderim bak.
Tamam ya, of ya, gidiyorum ben o zaman, gidiyorum. Şuraya bak ya, ne kadar korkunç. Burada da akıl hastaneleri var, hastalar var burada.
<laughs> Sen kime hasta diyorsun?
Manyak mısın kardeşim ya? Şu konuşmaya bak, hastasın işte, hastasın.
<laughs> Sen de orada olduğuna göre sen de hastasın. <laughs>
Allah Allah ya, manyak mıdır nedir? Gideyim de şu psikologla görüşeyim artık.
Merhaba Fakir Bey, hoş geldiniz. Buyurun oturun şöyle lütfen.
Doktor bey, ben deli falan değilim. Zorla getirdiler beni, zorla.
Tabii ki Fakir Bey, kesinlikle değilsinizdir. Ben size zaten asla delisiniz demiyorum. Sadece sizinle problemlerinizi konuşacağız ve halledeceğiz. Anladınız mı beni?
Tamamdır doktor, beni de o akıl hastalarının yanına koymayacaksın değil mi? Koymayacaksın.
Yani Fakir Bey, önce bir konuşalım. Bir de lütfen onlara akıl hastaları demezsek sevinirim. Normal birer hasta onlar. Tedavi etmemizi bekliyorlar. Tedavi uyguluyoruz onlara.
Ama kafayı yemiş onlar, kafayı yemişler.
Yeni mahkum. <laughs>
Babam şakamıza kandı mı? Geçti mi içeri?
Aynen Arda, baban şu an psikologla görüşüyor ya.
Evet, fakir inandı bize, kampa gitmediğimizi sanıyor.
Senin de okulda olduğunu falan düşünüyor ya. Allah'ım ya, çok komik. <laughs>
Ay harbiden çok komik ya. Fakir de çok gülecek ona gerçeği anlattığımızda.
Vallahi bu plan şeytanın hakkına gelmez. Zengin amca senin nasıl geldi ya?
Oğlum bilmiyor musun, fakirle ve senle dalga geçmek benim hayatımın işi. Siz de bana yardım edince daha da komik oldu tabii. <laughs>
Fakir çıkınca suratına bakalım, çok komik olacak. Evet ya Kerem komiserim, bakalım kızacak mı bize?
Şimdi içeride ben deli değilim diye bağırıyordur.
Fakir, bana biraz çocukluğundan bahsedebilir misin?
Allah Allah ya, anlamıyor musun? Deli değilim diyorum. Deli falan değilim ben.
Tamam fakir, sadece dinlemek istiyorum ya. Çocukluğunu anlatır mısın bana?
Hayır ya, sen şu an bana deli muamelesi yapıyorsun. Deli falan değilim ben.
Bak lütfen fakir, buradakilere deli demiyoruz.
İyi de psikolog bey, onların hepsi deli. Ben değilim, ben değilim.
Tamam, ben sana delisin demiyorum zaten. Sadece çocukluk anılarını dinlemek istiyorum.
Allah Allah ya, anlatmayacağım. İstemiyorum ya. Allah Allah.
E bana olmayan şeyler gördüğünü söyledin. Demek ki bir sorunun var. Bunu anlatmalısın ki halletmeliyiz.
Tamam işte ya, ilaç ver gideyim. Niye çocukluğumu anlatıyorum? Niye?
Ya fakir bey, o işler öyle olmuyor. Lütfen hadi ısrar etmeyin, anlatın bana.
Hadi lan orada, en büyük deli sensin. Delisin, ben deli falan değilim.
Bak lütfen sözlerimi çarpıtma. Ben sana deli falan demiyorum. Lütfen bana çocukluğunu anlatır mısın artık?
Hayır ya, defol git, ne anlatacağım ben, defol git.
Bak fakir, seni tımarhaneye yatırmak zorunda kalacağım lütfen.
Hadi lan oradan, hadi lan kendini yatır. Sensin lan deli, sensin.
Bak çıldırtma beni, deli değil falan demedim sana. Deli falan değilsin ama bu hareketlerin deli olduğunu gösteriyor.
Hadi lan oradan, deli falan değilim diyorum. Ağzını yüzünü kırarım lan, ağzını yüzünü kırarım seni. Sen kimsin lan bana deli diyorsun? Salak seni, salak.
Yeter be yeter, seni tımarhaneye yatırıyorum.
Allah döverim lan seni, döverim lan. Gidiyorum ya ben, gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin fakir. Sende çok büyük bir psikopatlık var. Hem kendine hem çevrene zarar vermene izin vermeyeceğim.
Ulan mal seni, mal seni. Sana bir zarar veririm şimdi, bir zarar veririm var ya.
Güvenlik, buraya gelin hemen, buraya gelin.
Ne oldu lan, korktun mu? Hemen güvenliği çağırıyor.
Buyurun psikolog bey, bir sıkıntı mı var acaba?
Evet var, bu psikolog kafayı yemiş, kafayı yemiş.
Şu adamı güzelce döv, ondan sonra da akıl hastanesine kapat.
Emredersiniz psikolog bey.
Kimi dövüyorsun be sen? Kimi dövüyorsun? Gel lan buraya. Aha yapma, yapma, aa da yapma, yapma. Hayır ya dur, hayır, hayır.
Kapa çeneni seni deli.
Hayır, ne olursun dur, ne olursun.
Kapa şimdi bunu tımarhaneye de aklı başına gelsin.
Emredersiniz.
Allah Allah, zengin amca, Kerem komiser, anne bir şey mi oldu acaba? Kaç saat oldu, babam hala çıkmadı.
Arda yok be oğlum, baban senin biraz deli ya, işte o yüzden doktor konuşuyordur onunla, bir şey olmaz.
Allah Allah ya, ben de merak ettim şimdi, kaç saattir içeride fakir.
Ay başına bir şey gelmiş olmasın.
Ne gelebilir ki, gelir birazdan şimdi, gelmezse girer bakarız.
Allah Allah ya, içime bir kurt düştü.
Geç lan içeri, geç lan, geç, artık burada yaşayacaksın, geç içeri, çıkmayacaksın, duydun mu beni?
Allah'ım ya, Allah'ın delileri tıkadılar beni buraya, tıkadılar.
Artık ömrünün sonuna kadar buradasın, Allah'ın delisi seni. <laughs> Yaşa bakalım burada.
Allah Allah, ne yapacağım ben burada, şuraya bak, delilerle baş başa bıraktılar beni, ne yapacağım ben?
<laughs> Ne haber?
Manyak mısın be, manyak mısın? Defol git, defol git.
He, yakışıklı şey, buraya bak.
Allah'ım ya, Allah'ım Allah'ım ya, nereye düştüm ben? Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Of ya, çok da tuvaletim geldi. Tuvalet kağıdım bile yok. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Hayır yani bu manyaktan da istenmez ki.
Ya bence bir sorun var ya, hadi gidip soralım.
Evet ya, fakir şimdiye gelmeliydi.
Bilemedim ki ne yapsak, gitsek mi bir içeri?
Ya manyak mısınız nesiniz, ne olabilir ki? En fazla fakiri tıkanmışlardır tımarhaneye. <laughs>
Komik mi bu zengin amca, şaka yaptık kakaya dönüyor ya.
Evet ya, fakir olmadan ben ne yaparım, gidelim bakalım.
Evet doğru söylüyorsunuz. Başına bir şey gelmiş olabilir. Hadi bir bakalım. Miray, Arda yardım edin. Beni buraya tıkadılar. Çıkarın beni buradan. Çıkarın.
Olamaz fakir, senin orada ne işin var?
Babamı tımarhaneye kapatmışlar ya, demiştim size.
Ulan fakir sonunda ait olduğun yerdesin. <laughs>
Ne olur çıkarın beni buradan. Bu manyaklar bana zarar verecek.
Oğlum baksana sen de bir manyakmışsın, o yüzden koymuşlar içeri. <laughs>
<laughs> Biz manyak falan değiliz. Tamam fakir dayan, çıkartacağız seni şimdi buradan.
Hayırdır, ne oluyor, siz kimi çıkarıyormuşsunuz? Babamı tabii ki de, niye onu tımarhaneye tıktın ya, niye?
Evet ya, biz ona basit bir şaka yapmıştık. Niye tımarhaneye tıktınız onu?
Demek ki hak etmiş ki tıkmış ya, boş verin. <laughs>
Evet fakir normal biri, akıl hastası değil, onu çıkarın oradan.
Üzgünüm, o adam tımarhanede yatmayı hak ediyor. Kendisi ve çevresi için çok büyük bir tehlike saçıyor. O yüzden çıkmasına izin veremem. Çıkaracaksın lan babamı, babam senden bir kat akıllıdır, çıkaracaksın onu.
Evet ya, çıkar benim kocamı, çıkar hemen.
Çıkarma çıkarma boş ver, çok yakışmış fakire. <laughs>
Psikolog bey, ben fakiri tanıyorum, o çok iyi biridir, öyle biri değil o, çıkarın onu lütfen.
Valla ben onunla düzgünce konuşmaya çalıştım. Oysa beni dövmekle tehdit etti. Sürekli ben deli değilim diyerek deli olduğunu ispatladı. O yüzden üzgünüm. Fakir burada sürekli tedavi altında kalacak. Artık hayatta çıkamaz buradan. Nasıl lan, döverim lan seni psikolog, çıkar lan babamı.
Evet, saçını başını yolarım, çıkar şunu.
Ne çıkaracağım ben, sizi de atacağım şimdi. Güvenlik buraya gel, şunları da döv at şuraya ya. Allah'ım ya, ailecek deliler, manyaklar, psikopatlar.
Psikolog bey lütfen sakin olun ya. Sadece fakiri çıkarmak istiyor onlar.
At at bunları da at ya. <laughs>
O salak fakiri dövdürüp attırdığım gibi tımarhaneye sizi de dövdürüp attıracağım.
Ne dövmek mi, neyden bahsediyorsun sen?
Onu çok fena dövdürdüm. Şimdi sizi de dövdüreceğim.
Hadi lan oradan, sen kimi dövdürüyorsun ya, kimi dövdürüyorsun sen? Görevini kötüye kullanmaktan seni tutukluyorum, hemen fakiri çıkarmazsam vururum seni.
Tamam tamam, özür dilerim, ateş etme, çıkaracağım fakire. Gördün mü lan, gördün mü?
Salak deli psikolog seni.
Of ya ne güzel fakir tımarhanede kalacaktı, tüh be. Neyse dayak yemiş işte, o da yeter. <laughs>
Oh be, çıkıyorum sonunda, çıkıyorum. Üç ay hapiste yatacaksın, bir daha hastalarına şiddet uyguladığını duyarsam seni çok kötü yaparım, bir daha asla çıkamazsın.
Peki peki tamam, çok üzgünüm.
Kerem yalnız hasta demezsek lütfen yani, hasta falan değilim ben.
Allah'ım ya, ailecek kafadan kontak bunlar.